Turpların büyükleri heybede.
Bu savaş ilanını görüyoruz ve kabul ediyoruz.
Deve sidiği içenlerle, dinler arası diyalogçularla paralel devlet kurulmasına.
Mart seçimlerinin ardından DEM Partili belediyelere mazbata vermemeler, kayyum atamaları, C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı'nın ve hemen ardından yine C H P'li Beşiktaş Belediye Başkanı'nın tutuklanması, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın tutuklanması, Saadet Partisi'nin Aydın İl Başkanı'nın ifadeye çağrılması, Süleyman Soylu'yu eleştirdiği için ve bütün bunlar olurken bir yandan da terör örgütü P K K'nın kurucu lideri Abdullah Öcalan'ın özgür kalması odağında yürütülen bir süreç. Tuhaf, çapraşık ve kimi zaman çelişkili görünen adımlar izliyoruz son dönemde. Peki A K P, Cumhurbaşkanı, hükümet ne amaçlıyor olabilir acaba? Düşünelim, biraz kafamızı zorlayalım bugün. Ardı ardına gelen Cumhurbaşkanı'na hakaret, yolsuzluk, terör suçlamaları ile yaşanan gözaltıları, soruşturmaları, tutuklamaları izliyoruz günlerdir. Az önce saydığımız isimlere ilaveten Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı da ifadeye çağrıldı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Turpun büyüğü bende demesinin ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da yeni soruşturmalar açıldı. Ortada bir iktidar, iktidar baskısı var ve yargının siyasi bir aygıt olduğu da artık zaten tartışılmıyor. Erdoğan ve A K P kadroları Suriye'deki rejim değişikliği nedeniyle psikolojik bir özgüven içine girmiş görünüyorlar. Gerçekten de memleketin mukaddesatçı milliyetçi kesiminde Türkiye'nin Suriye eyaletini tırnak içerisinde fethettiği yönünde bir algı, bir coşku söz konusu, zafer çığlıkları atılıyor ve Erdoğan'ın bir an önce Şam'a giderek Emeviye Camii'nde namaz kılarken çekileceği fotoğraf görülmek isteniyor bu sözünü ettiğimiz kesimde. Suriye'de gerçekten kazanan kim sorusunun yanıtını vermek için henüz erken olduğunu daha önceki yayınlarımızda ifade etmiştik. Bu konuda durum değişmiş değil ancak Erdoğan hain kalleş rakibi Esad'ı yendi şeklinde bir algı var. Sözünü ettiğimiz milliyetçi, mukaddesatçı kesimde şu anda bu algı bu çerçevede oturmuş durumda.
Bir diğer algıda ekonomide işlerin iyi gitmekte olduğu yönünde, ancak siyaseten muzaffer başkomutan algısı kadar oturduğunu düşünmüyorum. Ben bu ekonomide işler yavaş yavaş düzeliyor, düzelecek algısının, zira e, asgari ücrete yapılan yüzde otuz oranında zam, emeklilere verilen yüzde on beş yetmiş beş zam ve memur ve memur emeklilerine verilen yüzde on bir buçukluk ücret artışı geniş halk kesimlerinde bir hayal kırıklığı, dahası bir e, kızgınlık, bir öfke de yaratmış e, görünüyor. Merkez Bankası'nın gösterge faiz oranını yüzde kırk beşe çekmesi piyasadaki para miktarını ne kadar artırır bilemem, ancak artırırsa bile bu talebe yansıyacak ve e, talebi karşılayacak oranda bir arz ya da üretim söz konusu olmadığı için fiyat artışlarına yol açacak, yani enflasyona yol açacak. Enflasyon düşüyor. E, bakın o yüzden faizi de indiriyoruz gibi e, bir algı, bir özetle, bu şekilde özetlenebilecek bir algı hamlesinin de söz konusu olduğunu aslında izliyoruz. Bütün bunlar yaşanırken C H P'li başkanların gözaltına alınması, tutuklanması, DEM Partili seçilmiş başkanların tutuklanması, yerlerine kayyum atanması, Ümit Özdağ gibi çocukluğu Alparslan Türkeş'in dizinin dibinde geçmiş ve milliyetçiliğinden sual olunmayacak bir ismin de Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutuklanması ve cezaevine gönderilmesi, bütün bunlar olurken de terör örgütü kurucusu ve lideri, P K K'nın kurucu lideri Abdullah Öcalan'ın dediğimiz gibi özgürlüğüne kavuşması odağında yürütülen bir süreci hep birlikte yaşıyoruz. Çok tuhaf gerçekten. E, muhalefet ise üzerindeki bu e, ağır baskı nedeniyle bütün bu olup bitenleri hakkıyla oturup değerlendirme, mantıklı biçimde analiz edip tavır belirleme konusuna pek konsantre e, olamıyor. E, düşünün, her an polislerin gelip sizi bir meçhule götürmesi olasılığı altında politika yapmaya çalışıyorsunuz. E, ve bu meçhule gitme ihtimali Demokles'in kılıcı gibi başınızın üzerinde sallanırken neyin analizini yapacaksınız, neyin stratejisini kuracaksınız, neyin duruşunu belirleyeceksiniz, neyin stratejisini, neyin tavrını ortaya koyacaksınız. Bu gerçekten muhalefet adına işleri zor bir duruma, zor bir hale getiren ciddi bir unsur.
Hiçbirimizin akıbeti belli değil elbette bu dünyada. Ancak ben en baştan beri şuna inandım. En baştan beri düşüncem şuydu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görevi devam ederken terk-i diyar etmek istiyor. Böyle bir arzusu, böyle bir muradı var. Bana öyle geliyor. Ancak Türkiye'nin e, engin demokrasi deneyimi ve Cumhuriyet'in gelenekleri bunu e, alelade bir Orta Doğu lideri gibi yapmasının da önüne geçiyor Sayın Erdoğan'ın. E, Erdoğan bu muradına ancak anayasa değişikliğiyle erebilir. Daha önce de yaptığı gibi iç siyasette ve Suriye başta olmak üzere atılan dış politika adımlarını da aslında bu bağlamda değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. Zayıflamış bir muhalefet, düzeliyor gibi görünen bir ekonomi ve dış politikada zafer kazanılıyor görüntüsü. Bütün bu çerçevenin üzerine muhtemelen e, kamuoyu yoklamasına, referanduma götürülecek bir anayasa değişikliği ve ardından seçim. Galiba e, kafalardaki şablon bu. Ancak tabii ki bu paralel evren seçeneklerinden sadece bir tanesi. Ancak bütün bu senaryoların hangi olasılık üzerinde durursanız durun, bütün bu senaryoların içerisinde eksik olan ortak bazı unsurlar var. Demokrasi, hukukun üstünlüğü, temel insan hakları ve müreffeh bir toplum.